Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere sen ne görüyorsun, aslında o ne hissediyor, neler düşünüyor açılım yapacağım arkadaşlar. Başlamadan önce kanalımın daimi abone ve izleyicilerine beğeni ve yorumlarıyla destek olarak güzel enerjilerini gönderen herkese tekrar yürekten teşekkür etmek istiyorum. İyi ki varsınız diyorum arkadaşlar. Tabii ki bunların kolektif açılımlar olduğunu da unutmadan dinlemenizi rica edeceğim. Şimdi şu masamızda şu alalım. Sen ne görüyorsun? Sen ne görüyorsun? Evet. Şimdi arkadaşlar yeni izleyenler için söyleyeyim. İlk olarak burası senin onunla ilgili gözlemin, çıkarımların. Yani bu gözlemlerde yanılma payında olabilir. Tam olarak gerçek manasında onunla ilgili gerçek tespitlerde de bulunuyor olabilirsin. Burası değişiyor olabilir. Ama daha sonrasında ikinci kısımda da tam olarak gerçekte seninle ilgili ne hissettiği konusuna bakıyor olacağım. Şimdi ilk olarak bakacak olursak duygu ası kartıyla başlıyoruz. Şimdi karşınızdaki kişinin Hayatına yeni birini aldığını ya da yeni bir aşkın peşinden koştuğunu kendinize göre düşünüyor ve gözlemliyor olabilirsiniz arkadaşlar. Ya gerçekten hayatında böyle biri olduğunu düşünüyorsunuz ya da böyle bir arayış içerisinde olduğunu düşünüyorsunuz. Örnek veriyorum. <clears throat> Bu kişiyle ayrılmışsınızdır. Aa, ayrıldık, işte o hayatına devam ediyor. Yeni birini almış. Ya da işte ben ona yetmiyorum. Benimle de ilgili zaten bir arpa boyu yolu gitmiyor. İşte hayatına kesin yeni birini aldı ya da yeni birini almak istiyor gibi kendinize göre bu tarz bir gözleminiz, çıkarımınız olabilir karşınızdaki kişiyle ilgili arkadaşlar. Ve özellikle sanki eğer böyle bir şey de varsa da bunu da sanki sizden gizlemeye çalışıyormuş gibi de bir hissiyatınız, bir gözleminiz olabilir arkadaşlar. Yani hayatına birini aldı ama bana söylemek istemiyor. Ya da birinden hoşlanmaya başladı gizliden gizliye ama işte benden onu saklamaya çalışıyor şeklinde ya da işte hayatına biri olduğu halde anlatabiliyor muyum? Bana da işte göz kırpıyor gibi böyle biraz gizli bir ajandası olduğunu, sessizlik içerisinde çalıştığını tabiri caizse bir şekilde gerçek yüzünü tam olarak ya da niyetini, duygusunu sizinle ilgili göstermediğini düşünüyor, şüpheleniyor olabilirsiniz arkadaşlar. İkinci, kimilerinizde özellikle de şöyle bir durumda söz konusu olabilir. Sizinle belki de yeni bir aşka başlamak istiyor olsa bile bunu söylemiyor. Bunu bir türlü açığa çıkarmıyor gibi de bir izlenime sahip olabilirsiniz ama ben ilk enerjinin daha ağırlıklı olduğunu düşünüyorum. Hani senaryolar içerisinden senin için hangisi daha ağır basıyor dersiniz. Ya dediğim gibi böyle bir gözleminiz var, hayatına birini aldı şeklinde ya da böyle bir şüpheniz olabilir karşınızdaki kişiyle ilgili bu tarz bir arayış içerisinde olduğunu ve belki de bunu gizli saklı tutmaya çalıştığını, gizli saklı işler çevirmeye çalıştığını düşünüyor ve gözlemliyor olabilirsiniz arkadaşlar. Yani çünkü neden gizli? Hem bir yandan sizin gitmenizi istemiyor ama hem de bir yandan da onu da idare etmek istiyor şeklinde bir inanca sahip olabilirsiniz. İkinci kartımıza bakacak olursak yeni bir başlangıç kartı ile yaratıcılık kartı. Şimdi bu dönem geneli itibariyle karşınızdaki kişinin hayatında çok önemli büyük gelişmeler meydana geliyor olabilir. Yeni bir iş kurma, bir şey yaratma, ortaya çıkarma, hayatıyla ilgili sıfırdan riski göz alarak yeni hayatına yaratıcı enerjiler getirecek bir durum. Böyle bir süreçten, böyle bir yaratıcılık, riskli adımlarla hayatına yeni bir şeyleri inşa etmeye çalıştığını düşünüyor ve gözlemliyor olabilirsiniz arkadaşlar. Yine baktığımız zaman aşk hayatıyla ilgili de sanki yine böyle bir riskli paylaşımlar, riskli bir arayış içerisinde olduğunu, Daha çok böyle bir nasıl söyleyeyim, Don Juan vari, anlatabiliyor muyum? Sanki hani başka yerlerde fırsat karşısına çıkmış da bunları böyle bir değerlendirmek isteyen gibi gibi bir gözleminiz olabilir karşınızdaki kişiyle ilgili. Size göre aslında riskli bir adım atıyor. Aslında ki aranızdaki dinamik ya da ilişkinin boyutu neyse bunu da belki de riske atacak şekilde de böyle davrandığını düşünüyor olabilirsiniz arkadaşlar. Ama sanki böyle bir yeni, heyecan verici, yaratıcı fikirlerin vesairenin peşinden koşuyor gibi. Ama tekrar ediyorum, bu genel manasında karşınızdaki kişinin hayatında oturtmak istediği çeki düzen, işte yeni bir iş kurma vesaireyle ilgili de tabii ki olabilir. İlla buradaki gözleminizin aşka dair olduğunu düşünmüyorum ki olabilir bir kısmınız için. Ama bu kişinin geneli itibariyle hayatıyla ilgili bir yaratım süreci, yeni riskli yeni yöntemler deneme süreci içerisinde olduğunu düşünüyor ve gözlemliyor olabilirsiniz. Tabii ki bunun aşk hayatına yansıması da olabilir kimilerinize göre arkadaşlar. Üçüncü kartımızda Duygu Yedilisi kartıyla bakın elmas kartı, pırlanta kartı pardon. Şimdi bakın karşınızdaki kişi arkadaşlar aranızdaki enerjiyle ilgili kafası karışık. Çünkü kafası karışık çünkü siz ona farklı gelmiş olabilirsiniz. Belki o zamana kadarki tipinden farklı gelmiş olabilirsiniz. O zamana kadarki aşktan beklentisinden farklı gelmiş olabilirsiniz. Ve bu teklik enerjisi sebebiyle, anlatabiliyor muyum? Ya da sizi evet başkaları ve siz olarak farklı bir yere koyduğunun farkındasınızdır. Ama yine de kafasını karıştıracak etkenlerden de kurtulamadığının da farkını düşünüyor olabilirsiniz. Yani atıyorum şöyle diyor olabilirsiniz. Ya bir şekilde bana değer verdiğini hissediyorum. Onun gözünde değişik bir değerim olduğunu hissediyorum ama yine de kafası karışık. Yine de başka şeylerden de vazgeçemiyor gibi bir gözleminiz olabilir karşınızdaki kişiyle ilgili. Her halükarda ama bu ilişkiyle ilgili ama genel itibariyle başkaları aklı, başka şeyler aklını karıştırıyor ya da karıştırmıyor olsun. Karşınızdaki kişinin gözünde size göre şöyle. Ben işte bu atıyorum işte kadın olan tarafsınız. Ben bu zamana kadarki çıktığı kızlardan çok farklıyım. Ya da işte ne bileyim belki de birbirimizin tipi değildik. Belki de başka farklı kültürlerden geliyorduk. Anlatabiliyor muyum? Eğitim seviyelerimiz vesaire, hayata bakış açımız. Ve dolayısıyla bunu hem bir değer olarak gördüğünü aslında ama tırnak içerisinde söylüyorum sizin nadir ve tek eşsiz olduğunuzu bu konuda, yani bu zamana kadarki beklentilerinden ya da hayatına aldığı kişilerden farklı bir durumda olduğunuz için de kafasının size dair karışık olduğunu da düşünen ve gözlemleriniz olabilir arkadaşlar. Anlatabiliyor muyum? Böyle bir durum içerisinde size göre karşınızdaki kişi ve kafası karışık dolayısıyla. O yüzden de belki de bu kafa karışıklığıyla baş edemeyip başka yerlerde başka şeyler aradığını ya da bildiği yolda devam etmek gibi bu ilişkiyi riske sokacak adımlar içerisinde olduğunu düşünüyor ve gözlemliyor olabilirsiniz arkadaşlar.
Buradaki sondan bir önceki kartımız, bakın eylem şifacısı kartıyla üzüntü kartı. Şimdi karşınızdaki kişiyle ilgili şöyle bir durum olabilir sizin gözleminize göre. Evet, bana karşı tutkuları var. Evet, bana karşı duyguları var. Değnek Kraliçesi kartıyla beraber arkadaşlar. Fakat nasıl söyleyebilirim? Yani sanki karşınızdaki kişinin tutkuları ve arzularıyla hareket etmediğini düşünüyor olabilirsiniz bu ilişkiyle ilgili. Yani bana karşı bir çekim gücü hissettiğini düşünüyorum Değnek Kraliçesi ile beraber. Ama yine de bu ilişkiyle ilgili elimize tek geçen şey hüsran. Ve özellikle karşınızdaki kişinin birazcık böyle tutkulu, arzulu, agresif, heyecan arayışı içerisinde olabilen bir yapısının olmasını da sizi ve ilişkiyi üzdüğünde düşünüyor olabilirsiniz. Yani bunu birazcık da bakın hem tutkularına rağmen bir adım atmaması bir yandan evet sizi üzüyor olabilir. Bu ilişkiye üzüntüden başka bir şey vermiyor olabilir. Ama aynı zamanda karşınızdaki kişinin birazcık böyle tutkulu, arzulu olması, burnunun dikine gitmesi, ben işte biraz belki de ele avuca sığmayan bir durumu olması da bu ilişkiyle ilgili sizi üzen nokta olarak bir gözleminiz olabilir. Yani şu huyu olmasa aslında işte mutlu olabiliriz. Ama şu huyu yüzünden işte bir türlü olamıyoruz. Bir türlü elimde onu tutamıyorum, avucumda tutamıyorum. Çok hareketli, çok agresif, çok hercai, çok hemen duyguları değişen, anlatabiliyor muyum? Fevri enerjileri olan biri ve bu da bize üzüntü vermekten başka bir şey vermiyor şeklinde bir gözleminiz olabilir. Kiminize de şöyle bir enerji olabilir arkadaşlar. Karşınızdaki kişinin bir üzüntü enerjisini ama sizle yaşamış olsun ama başkasıyla yaşamış olsun. Yine aynı şekilde bakın değnek kraliçesiyle perdelemeye çalıştığını düşünüyor olabilirsiniz. Yani aslında aşktan ağzı yanmış, dili yanmış ama çok havalı gözükmeye çalışan ama aslında içinde bir üzüntü enerjisi olan bir kişi olduğunda yine düşünüyor ve gözlemliyor olabilirsiniz. Ama benim için ağırlıklı enerji, ilk enerji. Bu kişinin evet tutkular, arzular evet size karşı var. İçten içe bunu hissediyor olabilirsiniz. Ama aynı zamanda tutkulu ve çabuk sıkılan, çabuk bıkan, hercai bir tarafın olmasında bu ilişkiyle ilgili üzüntüye sebep olan nokta olduğunu düşünüyor ve gözlemliyor olabilirsiniz arkadaşlar. Ya da kadın olan tarafta işte burnunun dikine giden, en iyisini hak ettiğini düşünen, tabiri caizse benim yolum benim yolum yoksa olmaz diyen bir yapısı olduğunu düşünüyor olabilirsiniz. Son kartımız da burada da organizasyon kartıyla görünmeyen kart. Bakın size göre karşınızdaki kişi şu an için aranızdaki dinamikle ilgili o kadar kontrol sahibi ki ama size bir kere ne düşünüyor, ne biliyor onu bilmiyorsunuz tam olarak, net olarak göremiyorsunuz onu. Çünkü her şeyi çok böyle Bir plan, program, düzgün, duygularını belli etmeyen böyle bir otoriter enerjiyle size ve aranızdaki duruma yaklaşıyor. Dolayısıyla tam olarak sizinle ilgili ne hissettiğini bilemiyor, göremiyor olabilirsiniz. Aynı zamanda şöyle bir enerjiniz olabilir arkadaşlar. Karşınızdaki kişi ilişkinizle ilgili o kadar yine aynı şekilde en nihayetinde altında bir kontrolcülük ve organizasyon var. O kadar kontrolcü ve organizasyon ki, organizasyon enerjisi içerisinde ki aslında aranızdaki dinamiğin potansiyelini göremiyor. Kendimi kontrol edeceğim derken kasma ile birlikte arkadaşlar. Böyle bir gözleminiz olabilir. Yani kontrol edeceğim derken aslında aramızda ne kadar değerli bir şey olduğunu görmüyor gibi de bir enerjiniz olabilir. Ama burada da benim için yine en ağır basan senaryo, o kadar kontrolcü ki karşınızdaki kişi ne hissettiğini tam olarak şu an için göremiyorsunuz, bilemiyorsunuz. Size göstermemeye sanki çalışıyor arkadaşlar. Bakın ilk kartımızda da gizli kartı vardı hatırlarsanız. Şimdi hemen peki gerçekte neler hissediyor ona bakalım. Evet. Gerçekte neler hissediyor? Hı.
Evet arkadaşlar. Şimdi gerçekte neler hissettiğine bakacak olursak ilk kartımız Büyük Arkana Asılan Adam kartıyla başlıyoruz. Karşınızdaki kişi şu anda bu ilişkiyle ilgili belki sizinle de empati de kurmaya çalışarak, belki sizin açınızdan da bakmaya çalışarak bu ilişkiyle ilgili farklı perspektiflerden yaklaşıp kendine göre berrak görebilme yeteneğine kavuşmaya çalışıyor arkadaşlar. Bakın, olaylara aranızdaki dinamiği farklı açılardan bakmaya çalışıyor. Durumun ötesini görmeye çalışıyor. Bütün olasılıkları görmeye çalışıyor. Anlatabiliyor muyum? Dolayısıyla şu anda sizinle ilgili hareket enerjisinde, ivme enerjisinde bir duraksama var. Zaten kiminiz için daha hiç başlamamış ilişkiler içinde de bu duraksama anında koruduğunu, devam ettirdiğini düşünüyoruz. Çünkü bakın hem berrak görmeye çalışma bir de üstüne üstlük düşünen kart ile birlikte geldi arkadaşlar. Şu anda karşınızdaki kişi bu ilişkiyle ilgili kendine göre kafasında çözümlemesi gereken, sonuca kavuşturması gereken bir takım durumlar olduğunu ve şu an için düşünmede kalmayı tercih eden bir pozisyonda arkadaşlar. İkinci kartımızda bu sefer de bakın ruhsal öğretmen. Şimdi yine bir münzevi modu, yine bir inziva modunda kendi başına bu ilişkiyle ilgili, aranızdaki dinamikle ilgili kendi başına öncelikli bir zaman geçirmesi gerektiğini düşünüyor. Bu zamana kadar öğrendikleri, anlatabiliyor muyum? Yaşamdan aldığı belki de dersler, bütün bu kendi içsel ışığı doğrultusunda ilk etapta bu ilişkiyle ilgili bir şekilde hareket etmek istemeyen, bir çıkış yolu bulmak isteyen ve bu ilişkinin tırnak içerisinde arkadaşlar kutsanmış tarafları nedir? Yani değerini görebilmek açısından ya da işte ne bileyim ben bu ilişkiyle ilgili artılar nedir, eksiler nedir? Gerçekten onun için bir veli nimet midir, değil midir? Bütün bunları böyle bir inziva modunda öncelikle düşünmek, halletmek istiyor karşınızdaki kişi bir sessizlik süreciyle birlikte arkadaşlar. Şimdi bakın, üçüncü kartımızda şimdi bu kişinin sizinle ilgili bir başarıya ve zafere ulaşmak istediğini görüyoruz. Değnek altılısı kartı ile beraber arkadaşlar. Sizi elde etmek, sizinle olabilmek, sizinle ilgili başarıya ulaşabilmek bu kişinin bir plan ve projesi, öyle diyebilirim, bir hedefi diyebiliriz. Ve bununla ilgili şöyle demek istiyor. Ya evet, iyi iş çıkardım. İyi iş çıkarmak nasıl olur? Sizin, yani bu ilişkiyle ilgili kafasına bir zafer kavramı koymuş ve bu zafere ulaşmayı çok fazlasıyla isteyen bir süreçten geçiyor karşınızdaki kişi arkadaşlar. Ve buradaki zaferin en büyük altında yatan, aslında onu dürtüleyen enerjiye bakacak olursak kendisini sizin tarafınızdan dışarıda bırakılmış, unutulmuş ve terk edilmiş hissediyor.
Şimdi hiç ilişkiniz başlamadıysa duygularınızın acaba onun duygularının sizde karşılığı yok mu? Yok herhalde. Ama ben onun gözünde tanınır olmak istiyorum gibi bir enerjisi olabilir. Bir küslük, kırgınlık yaşadıysanız onu çoktan unuttuğunuzu ama sizi tekrar geri kazanması gerektiğini düşünüyor olabilir. Ama her halükarda bu yetim enerjisinden, yani bu terk edilmiş ve yalnız ve sevilmeyen enerjiden çıkabilmek istiyor. Ve bununla ilgili çıkabilmesinin de en büyük yolu da baktığımız zaman sizin tarafınızdan tanınmak, sizin gözünüzde tanınmak ya da işte hala atıyorum ona karşı duygularınızın devam ettiğinin gözlemini yapabilmek. Ancak diyor şu anda bu enerjiyi tam olarak karşımdaki kişiden alamıyorum diyor. Bakın Orphan kartı arkadaşlar, ben bunu normal tarot destesindeki tılsım beşlisine benzetiyorum ve normalde tılsım beşlisi biliyorsunuz karlı bir ortamda, soğukta, karda, kıyamette dışarıda bırakılmış kişiyi anlatır, kişileri anlatır. Ve burada da bakın ruhsal öğretmen kartı da münzevi de biliyorsunuz karlı bir yolda, karlı dar bir patikada yolunu bulmaya çalışır yine genel itibariyle. Dolayısıyla sizi nasıl elde edebilir ya da sizin acaba duygularınız var mı? Sizin gözünüzde nasıl tanınır olur? Bunlarla ilgili bir başarıyı kafaya takmış vaziyette karşınızdaki kişi arkadaşlar. Ama buradaki ilk hedefindeki başarı tabii ki kendisini bu ruhsal durumdan çıkarmak. Anlatabiliyor muyum? Yani çünkü sizde tamamen karşılığı yoksa da sonsuza kadar tabii ki sizi beklemek değil. Ama şöyle bir durum var. Yani bu acı içerisinde ya da bu kendimi sevilmiyormuş enerji içerisinde daha fazla kalmak istemiyorum. İlk başarıya ulaşmak istediğim hedef bir kere zaten bu. Ama tabii ki en genel kapsayıcı şeyimde ne denir ona? Hadi hedefim de senin gözünde tanınır olursam, senin gözünde eğer kendimi dışarıdaymış gibi hissetmezsem işte o benim için en büyük başarıdır gibi bir yaklaşım içerisinde şu anda karşınızdaki kişi. Kimileri özellikle yine erkek olan tarafsa bu dışarıda bırakılmışlık hissiyatını dışarıdaki başka talipleriyle ya da fırsatlarla da böyle bir hani zafer tahtasına bir çentik daha atmak gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar bunu. O tarz şeylerle de bunu gidermeye, tatmin etmeye, egosunu tatmin etmeye de çalışıyor olabilir. Aa bak hani sen sevmiyorsun ama bak beni sevenler de var, beni beğenenler de var diye küçük bir kısmı da yine böyle bir zaferden zafere tabiri caizse koşmayı kendisine böyle bir kendisini tatmin etmek açısından da hedefine almış olabilir. Ama sizinle ilgili şu anda bir münzevi ve asılan adam modunda. Bakın sondan bir önceki kartımız düşünce onlusuyla rejenere kartı. Şimdi karşınızdaki kişi diyor ki ben bu ilişkiyle ilgili Şimdi geçmişiniz varsa, ister hiç başlayamadan biten böyle ilişkiyle ilişki olmayan da ilişkiler olsun, ister gerçek manasında bir ilişki olsun. Geneli itibariyle bununla ilgili kendisine bir düşünce olması içerisinde hissediyor. Yani kendine göre hayal kırıklığına uğramış, acı çekmiş bir psikolojide. Ve bununla ilgili tekrardan küllerinden doğmak, yenilenme isteği çok fazlasıyla var gibi gözüküyor karşınızdaki kişinin arkadaşlar. İçinde bakın altta aslında lavlar yatıyor. Yani tekrar toprakları verimli hale getirmeyi çok fazlasıyla isteyen bir halde. Tabii kiminiz için de şöyle bir süreç olabilir. Bu kişi geçmişte aşka dair yaşadığı bir acıyla ilgili hep verdiğim örnek bir aşka konusunda aşk acıtır vesaire gibi bir psikolojiye sahiptir. Ve aslında bir noktada tekrar aşka, tekrar yüreğini açabilmek, tekrar canlanmak, tekrar hayata dönmeyi de aslında bir noktada çok fazlasıyla yine istiyor gibi gözüküyor karşınızdaki kişi arkadaşlar. Son kartımıza da bakacak olursak Eylem Ası kartıyla derin bilgelik bilme kartı. Şimdi karşınızdaki kişi bu ilişkiyle ilgili yaratıcı çözümler arayışı içerisinde arkadaşlar. Yani yaratıcı bir başlangıcı evet belki de gözlemleyen, bekleyen, kollayan bir süreçte ama aynı zamanda bunu yani değişik, bu zamana kadarki düşündüğünün dışında bir düşünme tarzı. Farklı bir yaklaşım. Bakın çünkü eylem ası yaratıcıdır ve burada derin bilgelik var. Ve burada da bakın ilk kartımızda da berrak görme kartı vardı. Dolayısıyla şöyle düşünüyor. Yeni bir çözüm, yeni bir çıkış yolu, yeni bir fikirle bu ilişkiyle ilgili öncelikle başlangıçtan önce bu fikre ulaşmam lazım. Yeni bir şey bulmam lazım, yöntem bulmam lazım. Öncelikle de bunun için de düşünmem ve derinlere bakmam lazım gibilerinden de bir yaklaşım içerisinde karşınızdaki kişi arkadaşlar. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.